Anadolu RTV Mikrofon Sizde ekip olarak bugün Nevşehirli vatandaşlara en çok sigarayı kadınlar mı yoksa erkekler mi içiyor diye sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Neden kullanıyorsunuz?
Hayat şartları.
Hayat seni nasıl etkiledi?
Çok kötü, bildiğin gibi değil.
Neden?
Kadir.
Sizce en çok sigarayı kadınlar mı kullanıyor, erkekler mi?
Kadınlar.
Kullanıyoruz.
Neden sigara kullanıyorsunuz?
Alışkanlık. 14 yaşında başladık. 63 yaşına kadar devam ediyor.
Aynen, ben de aynen.
Sizce bu sigaranın size nasıl bir zararları var? Bütçenizi nasıl zorluyor?
Şimdi millet hastanelerde sıhhati nasıl düzelteceğim diye çalışıyor. Nasıl iyi? Biz de sıhhati bozmaya çalışıyoruz işte. Bir irademize sahip olamıyor. Aynen devam ediyor. Aynen devam.
En çok sigarayı kadınlar mı kullanıyor, erkekler mi sizce?
Şimdi kadınlar da kullanıyor, erkekler de. Kadınlar daha fazlasıyla kullanıyor. Daha fazlasıyla kullanıyor. Kullanmayan şu anda çok nadir yani. Hele gençlik tamamen sigara. Yatıyor kalkıyor sigara. Başka bir şey değil yani.
Evet, araştırmalara göre en çok kadınlar sigarayı kullanıyorlarmış ve göğüs kanserine yakalanma oranı çok artmış.
Evet, evet. Yani erkekler de kullanıyor, bayanlar da kullanıyor. Yani bize 1,5-2 paket yetmediği gibi onlara da yetmiyor. Herkes çoğunu kullanıyor yani. %70 kullanıyor yani.
Sizce bu oran neden bu kadar fazla? Neden bu kadar sigara içme oranı var?
Bilemiyorum gayrı. Herkesin bir kendine göre bir şey kimi derdinde, kimi keyfinde o şekilde gidiyor.
Kimi derdinden, kimi keyfinden. Artık onu bilemiyoruz.
Onu bilemiyoruz gayrı.
Evet, 15 yaşından beri kullanıyorum, yalanım yok.
Neden başladınız sigaraya?
Sorma ya, nedenleri çok, çok nedenleri söylemek istemiyorum yani.
Bütçenize nasıl zararı var sigaranın?
Yok, paramız yok ama yapacak bir şey yok, alışkanlık. Bence bayanlar, erkeklerden daha çok bayanlar.
Evet, araştırmalara göre en çok kadınlar kullanıyormuş ve kadınlarda göğüs kanseri çoğalmış.
Ben o değilim de onun ötesiyim ben. <laughs> Ben de kolon kanseriyim, yalanım yok. Tedavi görüyorum. 5 yıl var, oldum. Ayaktayım çok şükür ama ha sıkıntıdan diyeyim. Ben bıraktım bunu bak aslında. 4 ay evvel bıraktım. Hatta bana dediler ki yüzüme, gerçek konuşuyorum ha bunu ben. 6 aylık ömrün var deyince çocuklarım, ben kendimi kaybettim. Ve o anda dünyam yıkıldı. Ben dedim öleceksem öleyim. Madem 6 aylık ömrüm kalmış, verin içeceğim dedim. Ve sigaraya öyle başladım. Ha, içmek istemiyorum ama yanlış anlamayın. Bazı yer geliyor, teselliyi buluyorum yani bunda. Stres attırıyor. Bak şu anda yalnız geziyorum. Benim çocuklarım burada değil, Mersin'deler. Ha, önce Allah'ım, sonra da çocuklarım. İyi ki varlar. İyi ki. Ben çalışamıyorum, bir şey yapamıyorum. Onların eline bakıyorum. Yani böyle zengin değiliz biz. Fakiriz. Zar zor geçinen bir insanım. Esra Erol'a da ben aradım, başvurdum. CİMER'e de yazdırdım. Pandemiden dolayı benim eşim çalışmadı. Hiçbir işte işsizlik maaşı verdiler. Yine onu bile almadım. Bırakıverdim. En güzel yaşayabildiğin kadar yaşa, yaşayamadığın yerde bitersin zaten. Sonun yok. Açık ve net yani bu. Buralı değilim ben. Mersin Erdemli'denim. Ama buradan evliyim. 4. yılım. Yani dünyama küstüm. Tekrardan ayakta durmaya, yaşamaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Bıraktıydım ama geri başladım.
Neden tekrardan başladınız?
Bazı sebeplerden dolayı bu geçim sıkıntısı her şeyi unutturuyor bu memlekette. Onun şikayetimiz o.
Sizce en çok sigarayı erkekler mi kullanıyor, kadınlar mı?
Kadınlar da erkekleri geçti bayanlar.
Araştırmalara göre en çok kadınlar kullanıyormuş sigarayı.
Evet, aynen katılıyorum.
Evet, siz sigara içiyorsunuz. Bütçenize nasıl bir zararı var bu sigaranın?
Hem madden kesemize zarar hem de sağlık yönünden çok zararlı.
Kaç yıldır kullanıyorsunuz?
Çok onu sorarsanız.
Kullanmıyor. Kadınlar çok kullanıyor. He, kadınlar çok kullanıyor. He.
Kadınlar neden fazla kullanıyor?
Boş olduklarından gece saat 3'e kadar oturuyorlar. Ondan dolayı öyle sigara içiyorlar yani. Benim eşim de içiyor. He valla bıraktıramıyorum. Zor durumdayım. Kadınlar çok kullanıyor sigarayı. Çok acayip. Boş olduklarından biliyor musun? Gece de oturuyorlar, televizyon seyrediyorlar. Ondan dolayı da onlar da öyle içiyor yani. Ben bile yenemedim. Dövüştüm ettim. Baş gelemedim yani. En sonunda bıraktım. Serbest bıraktım yani.
Kadınlar.
Kadınlar neden fazla kullanıyor?
Bilmiyorum vallahi. Yani yarı yarıya kullanıyorlar kadınlar şu anda erkeklerine. Kanseri, göğüs kanseri hep ondan ileri geliyor.
Deli gibi.
Kaç yıldır kullanıyorsunuz?
35-30 senedir kullanıyorum yani.
Sigaranın zararları çok bildiğiniz üzere. Neden bu kadar kullanıyorsunuz sigarayı?
Bırakmaya çalıştım 2-3 sefer bırakamadım. Hastaneye gittim yine bırakamadım yani olmadı. Bir 5 gün bıraktım. O zaman da o anda da babam vefat etti. Ondan sonra tekrar devam yani erkekler.
Erkekler neden fazla kullanıyor sizce?
Bilmiyorum ama kullanıyor yani. Erkekler kullanıyor yani.
Kullanmıyorum. Erkekler
Erkekler neden fazla sigara kullanıyor sizce?
özenti ya. Geçim sıkıntısı olsa bırakmaya çalışsın, ne var yani?
Kullanıyorum bak.
Neden sigara kullanıyorsunuz?
Alışkanlık ya işte. 50 senedir içiyor. Kalbe, damarlara, bacaklara hepsine zararı var. Şimdi kadınlar çok kullanıyor. 2000 evlerde oturuyorum. Ne kadar öğrenci kız varsa hepsinin ağzında sigara. Valla ben 50 senedir içiyorum. Şimdiye kadar bir zararını görmedim de bundan sonra da dokunuyor açık söyleyeyim. De içiyoruz yine de.
Bütçenize nasıl bir zararı dokunuyor?
Bütçeye de işte 250-300 lira zararı dokunuyor.
Kullandım, bıraktım, 20 sene kadar oldu.
Neden bıraktınız?
Zararlı olduğu için yani niye bırakacağım? İyi değildi. Artık şimdi yattığım zaman boğazım böyle ıslık çalar gibi ötüyordu. Sigarayı bıraktım, 8-9 ay sonra o ıslık kendiliğinden kayboldu. Boğazım böyle ötüyordu, düdük çalar gibi yani. Düşmanı ara, düşman o. Bir adam eskiden silahla bazı düşmanını takip eder, o işte aynı oyunun gibi yani. Ben bazılarına şöyle diyorum. Ben şimdi sana bir sigara içen adamı görüyorum yani, genci. Ben sana bir tokat vursam ne yapan yeğenim diyorum. Hemen bana tokat vurun ya da karşılık verin ya da hiçbir şey yapmazsan küsen. Kaç dakika sürer onun acısı? Acısı 5 dakika, 3 dakika yani. Hani tokat vurdum ya. Ama onun acısı ömür boyu çıkmaz. Bir an önce sağ ol amcaya bırakamıyorum diyorlar. Anlatıyorum onlara. Tokadın acısı 5 dakika sürer ama onun acısı hiçbir zaman gitmez, bir an önce bırakın diyor. Eskiden kadınların içmesini çok ayıplarlardı ama şu kadınlar şu anda aynı erkekler gibi. Belki daha da fazla içiyorlar. Gizli içiyorlar. Eskiden gizli içerlerdi, şimdi biraz açığa çıktı yani. Gençler hep içiyor zaten. Bilmiyorlar ki. Hava yapıyorlar öyle ama hava bir gün onları indirecek. Hava hani bir şeyin patlar ya, onun gibi havalar inecek bir gün.
Doktora varıp da şuram şöyle oldu, buram böyle oldu deyince o zaman diyecek ki iş işten geçecek.
İçiyorum.
Kaç yıldan beri kullanıyorsunuz?
Karı 16-17 senedir. Erkekler.
Erkekler neden fazla kullanıyor sizce kadınlardan?
Alışkanlık yani.
Sigara içmiyorum. Kalp rahatsızlığım var. Kapak daha önce içerdim. 40 senedir falan içmiyorum. Valla şimdi kadınlar kullanıyor herhalde. Erkekler de onlara paket paket götürüyor. İsterse götürmesin yani.
Sigarayı kullandım dediniz. Sizce yan etkileri nelerdir? Sizi nasıl etkiledi?
Valla etkiledik işte. Ben ameliyat olduk yani kalp kapağım var benim. İyi bir şey değildir tabii.
Şimdi ufak gençler 12-13 yaşında çocukların ağzında sigara görüyoruz. Yani inan bundan üzüntü duyuyoruz yani. İyi bir şey değil. Anneyi babanın lafını dinleyen çocuklar az. İyiye gitmiyor. Allah hayırlısını versin.
Çocuklara sigara satışı sizce yasaklanmalı mı?
Yasaklanmalı. Yasaklanmalı. Tamamen bitmeli çocuklara.
Ama çekiyorum ceremesini, içmediğim halde başkalarının içtiği şeyi çekiyorum. Astım hastasıyım. Vallahi şu anda herkes kullandığını gördükçe ben şaşırıyorum. Gençler bile kullanıyor.
Neden bu artış sizce?
Özenti bence, herkes birbirine özendiğinden.
Hayır. Artık kadınlar erkeklerden fazlalaştı. Evet. Maalesef.
Sizce neden?
Tabii bu toplumun genel bir sorunu da kadınlarımızın şu anki içinde bulunduğu ailenin şiddet, ondan sonra geçim sıkıntısı, çocukların vermiş olduğu rahatsızlık ve diğer psikolojik sebepleri de koyarsak maalesef kadınlar erkekleri geçti. Benim şu an kardeşim dahi kullanıyor maalesef. Ben mesela 20 yıl oldu bırakalı. Keşke hiç içmeseydim. İnşallah başta bak bayanlarımız olmak üzere hiç kimse kullanmasın. Özellikle şunu söylüyorum. Hiç kimse yakıştıramıyorum ama bayanlara hiç yakıştıramıyorum yani. Erkeklere de içmesin ama bayanlara hiç o güzelliği hiç yakışmıyor sigara. İnşallah kimse içmez yani.
Kullanmayan mı var abla? Kullanıyor, hepimiz de kullanıyor.
Neden kullanıyorsunuz?
Alıştıranlara sorun abla. Valla alışmıştık. Çocukluktan alışınca böyle oluyor. Bırakamıyor.
Sizce en çok kadınlar mı daha çok kullanır sigarayı, erkekler mi?
Erkekler. Bence erkekler.
Araştırmalara göre kadınlar daha çok sigara kullanıyormuş ve göğüs kanserine yakalanıyormuş.
Bence alakası yok. Da katılıyorum ben.
Alakası yok. Ortamda bulunduğu için olabilir sigara dumanından. Ondan olabilir abla.
Kadınlar kullanmaya başladı şimdi. Alenen içiyorlar. Evvel gizli içerlerdi şimdi. Kadınların sıkıntısı pek çok birincisi. İkincisi bu sigara. Başka ne olabilir? Kadınlar büyük sıkıntı içerisinde. Çocuklarının, evinin, barkının, çalışan kadınlar, bilhassa çalışan kadınlar hem çalışıyorlar, hem ev işi görüyorlar, hem çocuklarını bu sıkıntılardan diyebilirim.